Tuna Tuğcu, bunu her zaman ve her yerde yapıyorlar ama Boğaziçi'ndeki istilanın hızına inanılmaz. Ancak biz süresinde dava ediyoruz. Hukuk er geç galip gelir. Zaten aksi olursa tüm ülke batar. Türker Kılıç Hoca'nın yazdığı bunun en güzel örneklerinden. Değerli Cem Hocam, aynı durum iki bin on bir Eylül'ünde de o dönemde başkanlığını yaptığım Marmara Üniversitesi Beyin Cerrahisi Anabilim Dalı ve Nörolojik Bilimler Enstitüsü'nde yaşanmıştı. Bölümün uzası ve bilgisi olmadan, e, rızası ve bilgisi olmadan bir profesör ve bir de doçent kadrosu açıldı. Bizler bu süreci engelleyemediğimiz ve getirilenlerle çalışmak istemediğimiz için istifa ettik. Aradan on dört yıl geçti. Artık yılda üç bin ameliyat yapılan Nöroloji Bilimler Enstitüsü yok. Tarih yaşananları elbette irdeleyip yazıyor, yazacak. Boğaziçi Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği bölümünde başkanı olduğum anabilim dalı için bu kez de bölüm bilgisi ve rızası dışında doçent ilanı verilmiş. İlan kişiye özel, bölüm ihtiyacıyla ilgisiz, bilgisayar değil, biyomedikal mühendisliği yapmış belli birini tarif ediyor. otuz bir on iki iki bin yirmi üç tarihli ilanda bölüm ihtiyaçlarını gözetmekten uzak, yargı içtihatçılarına aykırı şekilde belirlenen kişiyi tarif eder şartların hukuka uyar bir yanı yok. Bu şartla takılmadan başvuru yapmak ve hukuka uygun atama sürecinin işletilmesini istemek her doçentin hakkıdır. Doktor Bettin Okucu, doğrudur, bilirim. Fakat bir enstitü onlar için nedir ki? Aynı kafalar dünyanın en eski fakültelerinden birini toz toprağa karıştırıp yok etmek üzereler. Hüseyin Cimşit, Yargıtay Başkanı suç işliyor. A Y M kararlarına kimse hakemlik yapamaz. Futbol maçı değil bu. Diploma olmayınca, narsist kişilik bozukluğu olunca her şeye maydanoz olunabiliyor. Psikiyatrist doktor söyledi. Mustafa Altıoklar. Burada durdur videoyu ve yandaki yazıyı okumaya çalış. Tip Ankara. Tipli Kadınlar bileşeni olduğumuz Ankara Kadın Platformu'yla T T B Merkez Konseyi'nin görevden alınmasına yönelik hukuksuz uygulamaya karşı yapılan basın açıklamasına katıldı. Ferit Demir, yirmi bir yaşında genç bir kadın, beş Ocak iki bin yirmi günü Tunceli Valiliği önünde bir dolmuşa bindi ve kayboldu. Tam dört yıldır hiçbir iz, hiçbir haber yok. Gülistan Doku nerede?
Fatih Mehmet Maçoğlu. İlimizde beş Ocak iki bin yirmiden bu yana, yani dört yıldır kayıp olan genç bir kadın Gülistan Doku için adalet istiyoruz, dedi. Boğaziçi'nde direniş, her yerde direniş. Eğitimin tamamen çökmesini, cahil bir toplumu da isteyen aynı yobazlar. Cahile biat ettirmek çok daha kolay oluyor, onları söğüşlemek de daha da kolay. dokuz yaşındaki kızın karşı cinsten bir çocukla aynı sırada oturup ders dinlemesine karşı çıkanlara altmış yaşındaki adamla evlenmesini isteyenler aynı kitle. Türkiye Barolar Birliği, Anayasa Mahkemesi kararına uymayan, uygulamayan yerel mahkeme ve Yargıtay üyeleri hakkında ceza soruşturması başlatılmasını talep etmiştir. Ömer Faruk Aslan. Bizim pankartlarımız bayağı eskimiş, onu fark ettim. Antalya'da başlamış anayasa nöbeti. Anayasa nöbeti her yere bulaşıyor. Vehbi, Antalya Adliyesi önünde nöbetimize başladık, herkesi bekliyoruz. Anayasa nöbeti. Daldan dala, Boğaziçi direniş, her yer direniş. Akbelen yuvamız vermeyeceğiz. İkizköy direniyor. İkizköy'ün Yeniköy, Kemerköy termik santralleri ve kömür madeni tarafından yutulması tehdidine karşı verdiği mücadelenin günlüğü.
Bizler İkizköy'de, Akbelen'de tam dört senedir Akbelen için, İkizköy için, dağımız, taşımız, toprağımız, vatanımız için mücadele ediyoruz, <coughs> direniyoruz, nöbet tutuyoruz. iki bin yirmi üçte canımızdan can gitse de, kolumuzu bacağımızı kesseler de, Akbelen'i yıksalar da, yangın yerine çevirseler de biz bu topraklardan da Akbelen'den de vazgeçmiyoruz. İyiliğimizle, sevgimizle, birbirimize duyduğumuz destek ve dayanışmayla yine burada nöbet alanında iki bin yirmi dörde saatler kala yine bir aradayız. Biz bu mücadeleyi bırakmadık, bırakmayacağız, vazgeçmeyeceğiz. Ne Akbelen'i madene vereceğiz, ne İkizköy'ü madene vereceğiz. Bu maden duruncaya kadar biz bu mücadeleden vazgeçmeyeceğiz.
Her yer Akbelen,
her yer direniş. Her yer Akbelen, her yer direniş. Her yer Akbelen, her yer direniş.
Bitmedi bu kavga, bitmeyecek. Limak termiği kapanıncaya dek.
Akbelen'i madene vermeyeceğiz. Akbelen'i madene Vermeyeceğiz. Akbelen'i madene vermeyeceğiz. Biz bitti demeden bu dava bitmez. Biz bitti demeden bu dava bitmez. Biz bitti demeden bu dava bitmez.
Hayda bre, var mı yan bakan? Bilim kuruluna bakın, bilim kuruluna. Of, of. Devlet malı deniz, yemeyen keriz. Umut yazmış bunu. Esenler Belediyesi'nde bilim kurulu diye bir şey uydurulmuş. İçine de Özlem Zengin, Nurettin Nebati ve İhsan Aktaş konmuş. Görev ödeneği, huzur hakkı, artı yetki tazminatı ve ek ödemelerle aylık iki yüz bin. Afiyet olsun arkadaşlar.
Gerçekten iyi bir üniversite olduğu için çok isteyerek, çok çalışarak, o zamanlar ki bu zamanlar gibi giriş çok zordu. Çok çalışarak girdiğim, çok da keyif aldığım bir üniversite oldu. Çok da keyif aldığım bir dört sene geçirdim. Özellikle politika bilimi, Political Science departmanında isteyerek yazdım. Orada da çok ciddi bir bilgi birikimi edinme fırsatım oldu. Serbest, özgür düşünceyi kattı aslında. Birçok konuyu birden fazla taraftan, birden fazla e, düzlemden öğrenme, anlama, analiz etme imkanını kattı. Rahmetli Halil İnalcık gibi dünya çapındaki hocalarımızdan ders alma, bu bilgiyi kendi bilgi dağarcığıma katma şansını elde etti. Çok iyi arkadaşlıklar kurmayı sağladı bana. Gerçekten bir üniversitenin olması gerektiği gibi bir kurum olduğunu düşünüyorum ve bundan da çok iyi yararlandığımı düşünüyorum. Bir konuyu birden fazla açıdan ele alma şansını kattı bana. Bu benim için en büyük katkıdır. Politika bilimi özellikle <laughs> çok ilginç bir şekilde iş hayatımda çok kullandığım bir alan oldu. Çünkü orada insanların nasıl davrandığı, grupların nasıl davrandığı, grupların arasındaki iletişimin nasıl olduğu gibi konular benim açımdan çok önem verilen, önem kazanılan konular.
Efendim,
Üretken yapay zeka, yani Generative A I, Gen A I dedikleri konuda çok ciddi bir bilgi birikimi edinmelerini öneririm.
bir dakika.
Bu dünyadaki birçok yapıyı, birçok işi, birçok mesleği değiştirecek bir yapı olacak. Bu konuda kendilerini ne kadar donatabiliyorlarsa donatsınlar. Bunun yanında her zaman bilişim sektörünü öneririm. Bilişim sektörünün içerisinde herhangi bir yerde çalışabilirler. Ama bir yer belirlemeleri bu konuda da derinleşmelerini öneririm. Önerebileceğim alanlardan biri siber güvenliktir. Her zaman bunu çok ciddi açıdan öneririm. Siber güvenlik alanı önümüzdeki otuz yıl için çok önemli bir alan olacak herkes açısından. Bizim kurumumuzun da çok faal, aktif bir staj programı var. İncelemelerini web sitemizden tavsiye ederim. d tire teknoloji nokta com nokta t r. Buradan inceledikleri zaman gerçek anlamda başvurmalarını, staj yapmalarını, kurumlarda bulunmalarını ve kendini geliştirmelerini tavsiye ederim. Boğaziçi'yi daha yüksek yerlerde görmek isteriz tabii ki. Boğaziçi'nden daha fazla bilim dünyasında daha hızlı ilerlemesini isteriz Boğaziçi'nin.
Bir dakika.
Boğaziçi gerçekten güzel yerlerde şu anda da, güzel sıralamalarda, daha yüksek sıralamalarda da görmek isteriz. Orada uluslararası bir çekim merkezi olmasını isterim. Tabii ki kendi sektörüme göre konuşursak da Boğaziçi'nin bilişim sektöründe kaynak sağlayan, bilişim sektöründe gerçekten ilerlemeyi sağlayacak gençlerin bu yapı içinde yer almasını ve burada ilerlemesini ben çok isterim.
Efendim? Yok, süpüremedim. Hayır.
Bunların da olacağına ilerleyen günlerde, ilerleyen yıllarda eminim.
Merhaba arkadaşlar, bugün Beşiktaş'tayız. Yanımda Batur Alp var. Ee, bizim birkaç rahatsız olduğumuz konu var. Bunları dile getirmek için sahaya, sokağa indik. Son yapılan araştırmalarda dünyada satılan vatandaşlıkların yüzde ellisinin Türk vatandaşlığı olduğunu öğrendik ve bu durumdan rahatsızız. Bunun haricinde yapılan gene bir araştırmada yaklaşık bundan on yıl sonrasında, yirmi yıl sonrasında yüz on milyon tane daha Arap menşeili insanın Türkiye üzerine hareket edeceği ve buradaki demografinin, demografik yapının değişeceğini öğrendik. Ve biz bundan memnun değiliz. Gençler olarak tepkiliyiz. Değiştirmek için bir şeyler yapmak istiyoruz. Ülkeye gelen e, diğer vatandaşlardan kesinlikle ırk vesaire sebebiyle değil ama Türk yapısının, Türk kültürünün bozulması sebebiyle biz memnun değiliz. Rahatsızız. Üstüne şu an mevcutta burada olan Türklerin de Araplaştırma çalışması mevcut hükümetimiz tarafından hızlıca devam ediyor. Bundan da çok rahatsızız. Tepkimizi dile getirmek için buraya sokağa indik.
O yüzden diyoruz ki Türkiye'nin Araplaştırılması için burada gördüğünüz arkadaşlara oy vermeye devam edebilirsiniz. Çünkü bu arkadaşların Türkiye'yi Araplaştırmaktan ve Türklüğü, Türk gençlerini ezmekten başka bir derdi yok. Bugün bunu protesto etmek amacıyla bireysel olarak Oğuz ve ben, Baturalp, Beşiktaş'tayız. Bu afişleri insanlara dağıtacağız.
Geziye terör diyenler buna da terör diyecekler. Ölçüsüz bir güçle üç beş tane çocuğun üzerine bu şekilde saldırmaya inan aklım almıyor. Söyleyecek bir söz de bulamıyorum.
Avukat Mahmut Tanal. İstanbul İstiklal Caddesi'nde öğrencilerin içinde bulunduğu içler acısı duruma dikkat çekmek için günlük altmış altı K Y K ile güçlene geçinemiyoruz eylemi düzenleyen, anayasadan kaynaklı toplantı ve gösteri yürüyüşü düzenleme haklarını kullanan üniversite öğrencileri polisin sert müdahalesiyle karşılaştı. Polisin orantısız ve keyfi müdahalesi sonrası on sekiz öğrenci gözaltına alındı. Geçinemiyoruz demek ne zamandan beri suç oldu? Unutmayın ki anayasanın toplantı ve gösteri yürüyüşü düzenleme hakkı başlıklı otuz dördüncü maddesine göre herkes önceden izin almadan silahsız ve saldırısız toplantı ve gösteri yürüyüşü düzenleme hakkına sahiptir. Dolayısıyla yoksullukla mücadele eden İstanbul'daki üniversite öğrencilerinin toplantı ve gösteri yürüyüşü yapmak için yetkili makamlardan izin alması gerekmiyordu. Derhal yanlışlıktan dönün, gözaltındaki öğrencileri serbest bırakın. Hemen destek geldi. Gelecek sefere börtü böcek. Beceremediniz çocuklar, Filistin'e destek diye başlayın işe. Dokunmazlar o zaman. Arkasından biz de açız diye bağırın. Bir defadan bir şey olmaz diyen zihniyete karşı direniş devam ediyor. yüz on beşinci gün.